Merhaba, hoş geldiniz. Bugün ilişkilerdeki o ince, bazen gözden kaçan ama ruhumuzu hani derinden etkileyebilen dinamikleri masaya yatırıyoruz. Özellikle narsistik eğilimler gösteren kişilerle kurulan ilişkilerde sıkça karşılaşılan manipülasyon ve gaslighting gibi konulara odaklanacağız biraz. Amacımız bu karmaşık davranışları ve tabii sizin üzerinizde olası etkilerini daha net görmenize yardımcı olmak.
Evet, merhaba. Narsistik özellikler dediğimizde aslında temelinde bir empati yoksunluğu var. Sürekli bir hayranlık beklentisi, güçlü bir kontrol etme isteği, bunlar öne çıkıyor. Bu durumda kişinin kendi ihtiyaçlarını her şeyin önüne koymasına ve ilişkilerinde ne yazık ki manipülatif yollara başvurmasına zemin hazırlıyor aslında.
Bu manipülasyon yöntemlerinden belki de en sık duyduğumuz gaslighting. Peki bu tam olarak nasıl işliyor? Yani birinin kendi gerçekliğinden şüphe etmesini sağlamak nasıl mümkün oluyor?
Gaslighting oldukça sinsi bir psikolojik manipülasyon aslında. Temel hedefi şu, karşınızdaki kişinin kendi hafızasından, kendi algısından, hatta akıl sağlığından şüphe duymasını sağlamak, kafasını karıştırarak, utandırarak, sürekli sorgulatarak sizi kontrol altına almaya çalışıyor aslında. Şöyle cümleler mesela çok tipiktir. Ben asla öyle bir şey demedim ya da olayı tamamen yanlış hatırlıyorsun. Bakın bu doğrudan sizin hafızanızı hedef alıyor.
Anladım.
Ya da duygularınızı küçümseyebilir. Fazla hassassın, her şeyi abartıyorsun gibi.
Yani kişi ne hissettiğini, ne yaşadığını bile sorgulamaya başlıyor bir noktadan sonra. Çok yıpratıcı olmalı.
Kesinlikle. Hatta işi daha da ileri götürüp hayal görüyorsun, mantıksız davranıyorsun gibi ithamlarla direkt akıl sağlığınızı sorgulatabilir veya yaşananları düpedüz inkar eder. Bu anlattığın şey hiç yaşanmadı. Bütün bunların hepsi aslında manipüle eden kişinin kendi hatalı davranışlarının sorumluluğundan kaçma çabası ve kendi kurguladığı gerçekliği size dayatma çabası.
Gaslighting tek başına değil sanırım, değil mi? Başka yöntemler de var gibi. Mesela ilişkinin başındaki o hani baş döndürücü ilgi, hediyeler, aşk bombardımanı denen şey de bu taktiklerden biri mi?
Evet. Love bombing yani aşk bombardımanı çok kilit bir taktik. Başlangıçta sizi ilgiye, sevgiye boğarak ne yapıyor? Hızla güveninizi kazanmayı hedefliyor ve bir tür duygusal bağımlılık yaratmayı amaçlıyor. Ayaklarınızı yerden kesiyor resmen. Ama asıl amaç kontrolü ele geçirmek. Ne yazık ki bu yoğun ilgi dönemi genellikle kalıcı olmuyor, yerini hızla değersizleştirme evresine bırakıyor.
O peri masalı birdenbire kabusa mı dönüşüyor yani?
Aynen öyle, tam olarak öyle. Eleştiriler başlıyor, küçümsemeler, sürekli bir kusur bulma hali.
Bu değersizleştirme evresinde kendi hatalarını size yükleyebilir. Suçu yansıtma dediğimiz şey. Kendi olumsuz özelliklerini sanki sizde varmış gibi gösterebilir, projeksiyon yapabilir ya da araya üçüncü kişileri sokarak, bu bir arkadaş olabilir, aile üyesi, eski sevgili, durumu daha da karmaşık hale getirip sizi kontrol etmeye çalışabilir. Buna da üçgenleştirme diyoruz.
Anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla bu ilişkilerde belirli bir döngü var gibi. Tekrarlayan bir model sanki.
Kesinlikle çok belirgin bir döngüden bahsedebiliriz. Önce sizi göklere çıkaran o idealizasyon yani aşk bombardımanı, ardından acımasızca değersizleştirme evresi. Sonra belki ilişkiyi aniden bitirme ya da bir mesafelenme, discard veya uzaklaştırma dediğimiz şey ve tam siz toparlanmaya çalışırken sizi tekrar ilişkiye çekme çabası, yani hoovering.
Hoovering, elektrik süpürgesi gibi yani, içine çekiyor tekrar.
Aynen öyle, o metafor kullanılıyor. Bu döngü kurbanın sürekli bir dengesizlik ve umut hayal kırıklığı sarmalında tutmayı amaçlıyor aslında.
Bu döngünün içinde kalmanın psikolojik etkileri de haliyle ağır olmalı.
Hem de nasıl? Bu tür sürekli manipülasyona maruz kalmak kişide gerçekten derin yaralar açabiliyor. Öz saygıda ciddi bir düşüş görüyoruz. Kronik anksiyete, depresyon, yoğun kafa karışıklığı, kendinden ve kendi gerçeklik algısından şüphe duyma hali, sosyal çevreden bir izolasyon yaşanabiliyor ve hatta bazı durumlarda travma sonrası stres bozukluğu yani TSB belirtileri bile görülebiliyor. Kişi adeta kendi içinde kaybolmuş gibi hissedebilir.
Peki, böyle bir durumun içinde olan ya da olduğundan şüphelenen biri ne yapabilir? İlk adımlar ne olmalı? Nereden başlamalı?
En temel adım, ilk adım bu davranış kalıplarını fark etmek ve adını koymak. Yani ben ne yaşıyorum sorusunu sormak. Neler yaşandığını anlamlandırmak çok önemli. Sonrasında ise, ki bu zor olabilir, kendi sezgilerinize ve algılarınıza yeniden güvenmeyi öğrenmek gerekiyor. Çünkü manipülasyon tam da bunu hedef alıyor. Sizin kendinizden şüphe etmenizi.
Evet, o güveni yeniden inşa etmek.
Aynen, net sınırlar çizmek ve bu sınırlara ne olursa olsun sadık kalmak. Gerektiğinde kararlılıkla hayır diyebilmek. Bunlar hayati önem taşıyor.
Kendi iç sesine güvenmek ve sınırları korumak yani. Başka neler yapılabilir?
Güvendiğiniz insanlardan oluşan bir destek ağı kurmak çok değerli. Arkadaşlar, aile, belki konuyla ilgili destek grupları. Yalnız olmadığınızı hissetmek önemli. Yaşadıklarınızı, özellikle o gaslighting anlarını belki bir kenara not almak bile. Sonradan geriye dönüp baktığınızda kendi gerçekliğinizi teyit etmenize yardımcı olabilir. Ve unutulmaması gereken en önemli şey Bu durum sizin suçunuz değil, kesinlikle değil. Profesyonel yardım almayı, yani terapiyi düşünmek, yaşananları sağlıklı bir şekilde işlemek, başa çıkma mekanizmaları geliştirmek ve iyileşme sürecini başlatmak için çok ama çok değerli bir adım olabilir.
Tüm bunları şöyle bir toparlarsak, altını çizmemiz gereken ana fikir ne olabilir sizce? Dinleyicilerimiz için belki son bir düşünce.
Bence şu, bu tür manipülatif davranışları tanıyabilmek, fark edebilmek, kendi içsel gerçekliğinizi ve öz değerinizi koruma yolunda atacağınız en güçlü adımlardan biri. Belki de kendinize şu soruyu sormakla başlayabilirsiniz. İlişkilerimde farkında olmadan sürekli kendi algılarımdan şüphe duymama yol açan, tekrarlayan böyle ince davranışlar var mı? Ve eğer varsa bu durum benim kendime olan inancıma, kendime verdiğim değeri nasıl etkiliyor? Sadece bu sorular üzerine düşünmek bile bence önemli bir farkındalık ışığı yakabilir.